Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir içerik yapacağız. Arkadaşlar troll köyümüzdeyiz. Biliyorsunuz ki en zorlu serimiz bu. Şimdi beş tane inşaatçımız boşta. Bu beş inşaatçı harıl harıl çalışmayı bekliyor arkadaşlar. Bugün ganimetimiz de yok. Ganimet de kasacağız. beş tane inşaatçımızı da çalıştıracağız arkadaşlar. Ancak bunlara geçmeden önce sizlere birkaç YouTube istatistiğimi göstermek istiyorum. Geçenki videomda, bir hafta önceki videomda arkadaşlar, gülmeme challenge'da hatırlam yanlış hatırlamıyorsam orada göstermiştim. Ve şuradaki abonelerden gelen izlenme süresi diye bir şey var arkadaşlar. Beni abone olmadan izleyen kullanıcılar ve abone olup izleyen kullanıcılar var. Arkadaşlar o zamandan beri yüzde bir artış var. Bu yüzde bir çok basit gözükebilir ama benim için çok büyük bir şey arkadaşlar. Yani hala beni abone olmadan izleyen bir sürü insan var arkadaşlar. Bir sürü insan var. Lütfen abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayın. Arkadaşlar izliyorsanız bari destek de verin. Abone olup desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Ve aynı zamanda abone olup da bildirimleri açmayanlar da var arkadaşlar. Aboneyseniz de bildirimleri açın. Abone olup da bildirimleri açabilirsiniz. Yani o yandaki çan işareti bizim için çok önemli. Video attığımız zaman sizlere bildirim geliyor. Hani her videomuzda izlemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ama çok güzel içerikler çıkardığımız zaman haberdar olamıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da bilgisini vereyim. Ufaktan böyle birkaç YouTube istatistikliğimi de gösterdim. İstatistiğimi gösterdim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmadıysanız abone olun. Şimdi arkadaşlar dünleyin ben şurada iki tane, daha doğrusu e, savunmamı bastım. Böyle bir Tesla ve hava savunması ikinci seviyeye kadar yükselttim. Ve öyle bir ayarladım ki bugüne video çektiğim tarihe beş tane inşaatçım boşta kalması için. Şimdi bugün ilk başta ben basacağım savunmalarımı. Ondan sonra sizler arkadaşlar yorumlarda en çok like alan, en çok yani destek gören diyeyim arkadaşlar. En çok destek gören e, savunmaları basacağım. Şu an için bakalım kaç tane savunmamdan kaç tane basılmış. E, altıncı seviye duvarlardan seksen üç tane kalmış. Onu zamanla bitireceğiz. Burada birinci seviye yedi tane, birinci seviye sekiz tane okçu kulem var. Birinci seviye beş tane var. Bak tam beş tane inşaatçımız varken beş tanesini basabiliriz arkadaşlar. Ve aynı zamanda bir tane fazladan üçüncü seviye hava savunmam var. Şu an onlar bekleyebilir. Yeterince bastığımı düşünüyorum. Ve ekstradan bir tane gizli Tesla'm kalmış arkadaşlar. Onu da basabilirdim gerçi, basmamışım. Şimdi beş tane arkadaşlar bugünkü benim ilk basacağım büyücü kuleleri olacak. Bundan sonraki serilerde arkadaşlar sizler belirleyeceksiniz. Yorumlara yazmayı unutmayın. Sonra hangi savunma savunmayı basalım arkadaşlar. Kaç gün sürüyor? sekiz saat var. Tam sekiz saat sonra bunlar büyük ihtimal bir üç seviye olmuştur arkadaşlar. Yarına çok güzel bir video gelir büyük ihtimalle. Şimdi basalım. İlk büyücü kulemiz üç yüz altmış bin. İkinci büyü-, büyücü kulemiz üç yüz altmış bin. Şuradan bir tane daha basabileceğiz ancak dördüncüsü için e, beş tane varmış arkadaşlar. iki tane kaldı. Savaş yapmamız lazım. Saldırı yapmamız lazım. Şuradan hemen hızlı bir şekilde eşleşme bul diyelim. Ve güzel bir arkadaşlar e, ganimet bulacağım da eskisi gibi köy binası on iki, on ikideki gibi arkadaşlar ganimet çıkmıyor artık. Yani nasıl diyeyim?
Keşke basmasaydım abi. Çok pişmanım bastığım için. Tekrardan buradan Fatih ve Akın kardeşime kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Basmayın abi. Çok pişman olursunuz. Ancak biz dedik ki en zorlu seri. En zorlu seri ise ganimet kasmak da zor olacak. Savunma e, basmak da zor olacak arkadaşlar. Yani geliyor da bunlar bana göre çok güçlü abi. Baksana adamın kraliçesi altmış üç seviye. Yani bizimkine bir, bir tane vursa var ya beynini dağıtacak. Yani öyle söyleyeyim. Bayağı sıkıntılı. Şimdi güzel bir ganimetli köy bulalım ve geri kalan iki tane, of çok güzel ganimetti. İki tane kalan büyücü kulemizi basmak istiyorum. Troll köyler kesinlikle bitti. Troll köyü çıkmıyor arkadaşlar. Onu da belirteyim. Yani böyle nasıl diyeyim, tüm savunmaları bir eskiden çıkıyordu. Şimdi çıkmıyor. Onun da bilgisini vermek istiyorum. Hadi bakalım güzel bir köy bulup geliyorum ben. Abi bak ben buradaki köye dalmak isterim. Sebebini söyleyecek olursam arkadaşlar, hem savunmaları düşük hem kara iksiri gerçekten çok iyi. Şimdi kara iksiri ne alaka edeceksiniz? Burada yeni gelen e, kraliyet şampiyonumuzu beş seviye yapmak istiyorum. Yani süresi çok çok düşük. O yüzden ancak maliyeti yüksek, yüz otuz bine yükseltiliyordu ikinci seviye için. Sadece ikinci seviye için arkadaşlar. Yani o yüzden ben basmak istiyorum. Şuradaki köyü bir güzel pataklamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle yollayalım. Şuradan balonları sal sal abi. Gayet güzel, şunları da salalım. Şöyle öfke büyülerimizi çaksak yavaştan yavaştan gayet güzel olacaktır. Şuraya bir dondurma büyüsünü çak abi. Şuraya da bir dondurma büyüsünü çak. Gayet güzel. Şöyle bir öfke büyüsünü at. on numara içeriye doğru ilerlesinler bakalım. Şuradan bir öfke büyüsünü daha attık mı çok temiz olacaktır. Gayet güzel. Büyük koruyucunun özelliğini kullan. Büyük koruyucunun özelliğini kullan abi. Şuraya bir öfke büyüsü ve buraya da bir dondurma büyüsü attık mı gerisi fasa fiso abi. Gayet güzel, şunları da temizleyelim. Oo, Giga Tesla'lı bir tane köy binası on üç görüyorum. Yani gerçekten güzel ganimetler arkadaşlar. Bunlar bizim gibi artık oyundan sıkılmış insanların yapmış olduğu yan köyler genelde bunlar oluyor arkadaşlar. Bunların ana hesapları max oluyor bu arada. Ya da bağış için kullanıyorlar. Onun da bilgisini vereyim. Yani neden böyle çok hesap var diyecek olursanız bağış için hepsi arkadaşlar. Şöyle bir tane bas ve özelliğini kullan. Hızlı bir şekilde şuradan bas abi. Abi kraliçeyi sömürdü lan. Kraliçeyi sömürdü sömürdü. Oha, kraliçeyi sömürdü abi. Neyse sıkıntı yok. Biz bir taşla hızlandırma yaparız. Savaşı bitir diyelim ve eve geri dön. Gayet güzel bir kara iksir aldık. Bir saldırı daha yaparsak arkadaşlar hızlı bir şekilde. Çıktım askerler çıkmak üzere. Şuradan eğit diyelim. Eğit abi, şunları bir taşa ver. Gayet güzel, şunları bir taşa ver. Hop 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 yanlış. Şuradan bunları da verelim. Hop yanlış, bir taş. Şu dede uyanık o kalsın. Onun için şu an basmayacağım. Barbar Kral için bas abi. Büyük kur, buradaki kraliçe şampiyonu yüz otuz bin. Bak doğru biliyormuşum. Onun için de bas, ba-, ganimet kasmamız gerekiyor arkadaşlar. beş seviye yaparsam işim çok daha rahat olacak benim için. Onun bilgisi için de. Onun bilgisi için de ne lan? Saçmalamaya başladım. Oruçluyuz abi. Olsun bu kadar. Çok enerjik olmaya çalışıyorum çünkü çok sevdiğiniz bir seri. Uzun bir aramanın sonunda çok güzel bir köy buldum diyemem ama en azından ganimeti elle tutulur bir şekilde bir ganimet buldum arkadaşlar. Şimdi <clears throat> şöyle bir, iki, Şuradan yolla. Öfke büyülerini çak abi. Şuradan yolla. Oo, balonlar sıkıntı. Şuradan kaya balonunu salla. Bunu salla. Bunu salla. Şunları yolla. Bu dondurmayı çak abi. Şu dondurmayı da buraya çak. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Şuraya bir öfke büyüsü. Abi çok oyalandılar be. Çok oyalandılar. Harbiden çok oyalandılar. Şuradan bir öf- öfke büyüsü daha. Büyük koruyucunun özelliğini kullan. Gayet iyi. Kral kraliçeyi şuradan alacağım. Barbar kralı bas. Hızlı bir şekilde. Gayet güzel merkez binayı da aldık. Ama ve lakin kraliçe tamam, rakibin kraliçesini aldık. Gayet güzel. Başka da bir şey kalmadı gibi. Artık bundan sonrası iki yıldız. Zaten iki yıldız bile yetiyordu. Alabilirsek o yüz bini de çok güzel olacak bizim için. Ki alırız diye düşünüyorum. Aldık aldık tamam. Oradaki hava savunmasını da aldığımıza göre gayet güzel oldu. Şimdi hızlı bir şekilde orayı da alsınlar. Abi fena vuruyor elektrolar ya. Gerçekten elektrolar fena vuruyor. Sadece tek kışladan çıktığı için şu an birazcık geç çıkıyor. O kadar başka hiçbir sıkıntısı yok <laughs> elektrolarımın arkadaşlar. Öyle belirteyim. Hop. Al abi orayı da gayet güzel. Tesla'yı da alacaksın. Güzel. Başka da bir şey kalmadı. İkiye ayrılmaları iyi oldu, iyi oldu aynen. İkiye ayrılsınlar. Gerçi bunun canı full ya. Abi şu havaya çıkan iskeletler var ya, hava iskeletleri berbat, çok gıcık ve inanılmaz sinir bozucu ya. Gerçekten inanılmaz sinir bozucu. Alın orayı da abi. Resmen tek tek vuruyor abi. Çok zaman kaybettim. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Bu saldırıdan sonra büyücülerimin geri kalan iki tanesini de basacağım. Hadi abi bekliyoruz. İkisini de bitirelim. Güzel. Oradaki tek bir ee, üretim ma- makinesi. Lan bunun ismini unuttum lan ismini. Harbi ismini unuttum. <laughs> Neydi lan unuttum, bir köye döneyim de. Hop üç yüz seksen bin. Ha, atölye. Abi aklıma geldi. Yoksa gece uyuyamazdım. Atölyemizi de aldık. Güzel. Buradan kristalle geç çıkmamız iyi oldu. En azından üç beş kuruş bonustan bir şeyler kaparız. Hemen şuradan yedek orduyu da basmak istiyorum. Ve kalan iki tane şuradan toparla burayı da. Gayet güzel. Kalan iki tanesinden bir buraya bas. Bir de şunu basmak istiyorum. sekiz saat sonra yine ganimet kasmam gerekecek arkadaşlar. Ganimet kasıp yine savunmalarımı yükselteceğim. Bundan sonraki basacağım savunma ne olsun arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.